Hafsa, seni çok seviyorum.
Aa!
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ensti'ye geldik. Hafsa için alışveriş yapacağız. Birkaç eksiği vardı. Onları alacağız. Güzel bir alışveriş bizi bekliyor.
Esti nedir diye soracak olursanız İzmit'in e, sahil kenarında bir A V M'si.
Hemen sahilin kenarında.
Burada bir indirim çadırı var.
Evet.
Made in Bangladesh. Ne alacağız şimdi Serap'cığım?
İzin verirsen birkaç oyuncak alacağım. Ee, ondan sonra alt pijama alacağım Hafsa'ya. Ee, alt pijama falan alacağım, bakacağım. Ee, ondan sonra da e, ıslak mendil alacağım. Bez falan. Sonra çıkacağız. Ee, İnsan, insan kendini kaybedecek oluyor bebek mağazalarında. Ama tabii kocanız varsa kaybettirmiyor sizi.
Kesinlikle böyle bir tutuyoruz hemen değil mi?
Dürtüyor, tutuyor. O lazım mı?
Öyle bir
Hayır, o da lazım diye bir tane <laughs> gibisinden.
yani.
Ee, sizi tutabiliyor. Ee, ne yapalım işte, biz de seviyoruz böyle şeyleri.
E B B'ye en son yaklaşık e, üç ay önce geldik. En son bir araba koltuğu almıştık. Şimdi ise e, alacağımız şey iki üç tane oyuncak olacak. Ondan sonra eksikleri var. Yine alt üst eksiği gibi. Onları tamamlayacağız. E, Serap dedi ki artık oyuncak da alalım Emre. Ben dedim ki tamam. Şurası da ne olmuş bilen var mı? Alerji gibi bir şey oldum herhalde. Bilemiyorum şu an. Şu an annesiyle beraber. Şu an Hafsa'nın sevebileceği oyuncakları gösteriyor annesi.
Kızımı. Bu çok güzel de az ama ya.
Hafsa hepsine, Hafsa hepsine saldırıyor zaten şu an.
Alfabe, sayılar, şekiller.
<laughs> Evet, şimdi oyuncak alacağız. Bence onu alma ya.
Niye ya?
Daha mantıklı bir şey alalım.
Çok güzel.
Yani daha güzel bir şey alalım. Hafsa'nın keyfi oldukça yerinde. Ee, şurada bir yerde.
Şu an bir ayaklarını çeker misin Hafsa'nın? Sevinçle bak.
Hafsa'nın sevincini şu şekilde göstereyim sizlere. Ayaklar devamlı sağlı sollu devam ediyor.
Yavrum.
<laughs> Her oyuncağı böyle alıyor, tutuyor, alıyor annesinin elinden. Şurada bir oyuncak daha buldum. Bu neymiş?
Bak.
Neymiş o?
Hafsa dedi bak. Bak diyor ki. Bak. Hafsa seni çok seviyorum.
Aa, ses kaydı.
<laughs> Ay çok güzel.
Evet, güzelmiş o.
Bunu alalım mı?
How much?
Birazcık pahalı.
Ne kadar? on sekiz ve otuz altı ay diyor. Oyuncağın fiyatı şurada. altmış lira. Kızım, beğendin mi babacığım? Beğendin mi? Oyuncağı burada, bak burada. Heh.
Hatırlıyor musun? Amine Yağmur alacaktık da al- alamamıştık ya bundan.
Oyuncak seçimi yaparken yine babasını dinledi. Güzel kızım.
Aman be.
İşte babasının kızı. O babasının kızı. Onlar ne?
Suya koyulmuyor mu bunlar? Bak. Ördek almıştık ya. Hafsa'ya versene bir tane oyuncak.
Onun oyuncağı var arabasında şu an. Ne oldu babacığım? Çok mu beğendin bunu? He?
Anası kılıklı.
Peluşayı mı seviyorsun sen de babası?
Aa bu ne?
Değil mi? Klips var İçerisi aynen. Yok, vida yok bunlarda. Geçmelidir. Vida kullanmıyorsunuz.
İstersen bu var ama pembesi daha
Yok ya, pembiş olsun.
Aşkım bunu hatırladın mı? <laughs> Diye geziyor.
Kalbim kırıldı. Fiyatına bakıyor. Fark ettin mi?
Kabloyu bırakır mısın? Rica etsem. Teşekkür ederim bir tane. Al bakayım bunu. Beğendin mi? Beğenmedim. Tamam.
Bu dokuz yaş.
dokuz yaş.
dokuz aylık.
dokuz aylık. Tamam, dokuz aylık olanını al.
Ama şimdi dokuz ay olacak da bu anca büyür.
Ne oldu babası? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? Tamam mı? Bu kadar mı? Bez falan?
Bezi bizim arkada bizim marketten aldık.
Ufak tefek parayı kızımıza harcadık. Hiç de üzülmüyorum. Gayet de iyi yaptık. Gayet de güzel oldu. Ve önemli olan noktaya gelmiş bulunuyoruz. Neresi? Kasa. Ne kadar ödeyeceğiz? Ne hesap vereceğiz? Hepsini birazdan kasiyer arkadaş çıkaracak, hesaplayacak.
Evet, A V M'de istediğimiz bezi bulamayınca yine nereye geldik? Bizim markete geldik. Toptan satış mağazası burası. Geçen videolardan da bahsetmiştim. Acaba bezler nerede? Molfix alacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Şurada bir yerdeydi Molfix'ler. Evet. Dedi ki Serap beş yazacak dedi. dört, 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 aha beş. Şu ama ne kadarmış ki bu? Alttakilerden var mı? altı var. altı var. Büyük hiç yok ya. Göremedim. Şu neymiş? A beş, altmış adet. altmışlık diyor. Molfix elli iki doksan dokuz. Külot bez diyor ama ha bu. Evet, neler aldık? Bir mama sandalyesi aldık. Yine ıslak mendil aldık yeni doğan. Burada mama sandalyesi kılıfı var. Birkaç kıyafet, bir oyuncak, iki, iki tane, üç tane oyuncak aldık.
Bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Ben ilk eve geldiğimde aldığım şeylere bir bakarım. Ne almışız, ne yapmışız diye. Ee, pişman olurum diyormuşum. <laughs> Öyle değil tabii ki. Kıyafetse mutlaka eğer kendime kıyafet almışsam denerim. Tabii şu an kızımızı aldık. İki tane, üç, üç tane oyuncak aldık. Ve de e, mama sandalyesi ve bez ve ıslak mendil ve bez aldık. Bu Hafsa çok sevdiği bir oyuncak olacaktır eminim. Evet. Ha, bir de şey aldım. İki tane böyle alt pijama aldım. Pijamaları bitti. Ablanınkileri, ablasınınkileri kullanıyorduk. Ee, onlar da birazcık küçüldüler. Böyle e, bir de az akıntısı için de üç tane ve bunları aldık. Bu kadar. Şimdilik yeterli dedik. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Son olarak
Bunu nasıl takacağız? Bağlayacağız mı? Çok mutlu yavrum ya.
evet,
Baksana yeni oyuncaklarına. Çok mu mutlusun sen?
altmış iki liralık mama sandalyemizi kurduk. Biraz yoruldum ama neydi?
Ellerine sağlık bir tane.
E, bunun kemerleri nerede?
E burada böyle buradan şu şekilde.
Ha.
Hayır işte böyle.
Hayır, öyle değil.
Böyle.
Öyle mi? Bir dakika.
Böyle işte tak. Tak öyle. Böyle tak.
Hı, tamam böyle.
altmış iki liralık sandalyemizi kurduk. İçindeki minder de bir ortalama e, on dört doksan mıydı? on beş yirmi lira mı? Tam hatırlamıyorum.
Teşekkür ederiz babasına. Babamız teşekkür ederiz.
Elimize kolumuza sağlık. Artık annemizin yemek yedirirken kızımıza beli ağrımayacak. İki konforlu bu buradan çıkıyor.
Aa.
İsterse bu şekilde, isterse çıkar, çıkarmadan yedirebilir tabi.
Aa, çıkıyor.
Çekti mi gelmez sağlam bir.
Hı.
Sonuçta plastik ama bunun ahşaptan olanı yapılabilir mi? Niye olmasın?
Bizden bu kadar. Biz de şimdi çay demleyip içeceğiz.
Bizden bu kadar diyelim. Artık yoruldum ve Trabzon'un bir sıfırı yenmesinden dolayı mutluyum. Erzurumspor'u yenmişiz. Çok sevinçliyim. Ben...
Anca Erzurum yenersiniz.
Hoşçakalın. Ha bu arada video izliyorsunuz yani böyle. İzliyorsunuz, izliyorsunuz.
Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beğenme ve like aynı şey değil mi zaten?
Ay, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Acemi YouTuber ne olacak? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
<laughs> Allah'a emanet olun. <laughs>
Şimdi bak bakına bakacağız biz onun değil mi de?